Hazırlıklı olmamız lazım. Maalesef ceza bile alabilir.
Benim silahım hiç olmadı. Ya benim evime silah hiç girmedi. Öyle bir şey yok, yalan.
Karar.
Gönül Dağı dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Cemile ölecek mi? Cemile ölmesin diyenler videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Taylan mı? Leyla'nın yapacağı kötülüklerden sonra Taner ve sevdikleri yine zor durumlara düşecektir. Özellikle de Leyla ve Selma arasında kötü olaylar dizinin gidişatını çok farklı bir tarafa çekecektir. Leyla yeni bölümlerde Selma'ya tuzağa düşürecek ve Selma büyük bir kaza geçirecektir. Bu kaza sonucunda Selma'nın ölüp ölmeyeceği merak konusu olacaktır. Sana her fırsatta sevdiklerini korumak isteyecektir. Ama Selma'nın başına gelecek olaydan sonra Taner hem Taylan'ın hem de Leyla'nın karşısına dikilecektir. İşte burada çok kötü olaylar yaşanacaktır. Süleyman Kaya da bu olaylara dahil olacak, evlatlarına karşı büyük bir önlem alacaktır.